<clears throat> Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar malzememizi kurduk. Tabii ki bunu biliyorsunuz, kolay kolay kurulmuyor. Usta olanlar bilir, bu işi yapanlar da bilir. Kolay kolay kurulmuyor arkadaşlar bu. Aşağı yukarı bir yarım saat uğraştırıyor insanı. O yüzden ben şimdiden kurdum. Çünkü şu anda bulunduğum bölgede e, aşağı yukarı bir dört beş belki daha fazla yedi taneye yakın, aha düşeceğim. yedi taneye yakın şey var. Bölge var. Onlardan teker teker araştırmasını yapacağım. Arkadaşlar. Pardon. Şimdi bu burada kalacak. Ee, ben gidip panlama yapacağım. Şüphelendiğim yerde anında kazıyı yapıp şu kovanın içine boşaltacağız. Her şey hazır ya. Malzeme de tamam arkadaşlar. Gidelim bakalım. Benim şüphelendiğim yer bu sefer de arkadaşlar. Size hemen söyleyeyim. Göstereyim. Bakın. Aslında bu sefer dağda şüphelendim. Çünkü altın her yerde var arkadaşlar. Sadece derede değil, altında da, dağda da bulunur. Oradan alacağım, oradan şansımı deneyeceğim. Şimdi havalar da güzel bugün. Bir çıkayım dedim. Biraz daha arama yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya bırakalım. Ana. Burada kalsın. Şimdi arkadaşlar bakın aşağıdan yukarıya baktığınızda bakın şöyle aşağıdan yukarı sanki bir kanal oluşmuş burada. Yağmur suyun kanalı. Şimdi bu yağmur suyun kanalı ve dağ olduğu için, yani taş olduğu için toprak çok az vardır da ama taşların arasında muhtemelen var olabilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Hem çok tehlikeli alması. Çünkü taşlar sabit değil. Düşebilirsiniz. Ben şansımı denemek istiyorum buradan. Nereden alalım? Şuradan alalım ya. Şuradan alalım. Şu taşı atalım aşağıya. Bakın şu taş nasıl gidiyor. Nasıl gidiyor bakın. Gidiyor de gidiyor yani. O yüzden şuradan alayım diyorum ben. Hı. Kayıyoruz vallahi. Şeyim burada. Kamerayı nerede sabitleştireceğiz? Şimdi şuraya mı? Şuraya bırakalım. Şuraya bırakalım.
Şimdi güneş olduğu için bilmiyorum ki belli oluyor mu? Evet, belli oluyor. Şu büyük taşları da alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu büyük taşları da seçiyorum. Belki aralarına düşmüş de olabilir. Toprak da alıyorum. Bence çok fazlasıyla aldık. Bunlar da kalsın. Kamerayı da indireceğim. Arkadaşlar size göstereyim. Şu kadar aldım ben. Az da olsa kazıma yapılmış yani. Yağmur suyuyla gelen altınlar da olabilir. Çok ağır. Nereden iniyorum ya? Bismillah. Oh. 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 Yapabileceğim hiçbir şey yok ya.
Heh. Şu taşın üstüne koyalım. Sabırlı iş. Çok acayip sabırlı iş. Tamam. Evet.
Yapraklar düşmeye başladı. Kış geldi artık. Su da felaket soğuk. Kışında ne olacak bilmiyorum. Evet bakalım. Bir tane var. <clears throat> Bakın arkadaşlar.
Bir tane bulunuyor. Güneşe geldim ben. Size göstermek için. Bakın bu altın. Bir tanecik. Yalnız şu yanındaki de parlayan ben çözemedim. Gümüş mü olur? Ne oluyor bu? Artık. O da ağır, o da dipteydi çünkü. Siyah. Gümüşle altın. Arkadaşlar abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi şüphelendiğim yerlere arkadaşlar teker teker buradaki bölgeleri sizlerle beraber çekip ve <clears throat> çekip ve <clears throat> göstereceğim size. Bakalım eğer verimli bir yer olursa ekibi çağırıp buraya tekrar çalışma yapabiliriz. Hoşçakalın.